Merhaba, iyi günler. 30 Kasım 2024. Kadın, hanımefendi, lady, kraliçe, hamile. Doğum yapıyor. Altın taslarda, gümüş tepsilerde, en değerli aletlerle, en değerli doktorlarla, ebelerle, hemşirelerle çocuk doğuyor. Koşturuyorlar, babaya haber veriyorlar. Baba da atıyor bahşişi, kese kese altın. Hayırlı uğurlu olsun. Bu benim oğlum. Bu saltanatın, padişahlığın geleceği. İyi öğretmenler, iyi sürücüler, at binicileri, iyi ok atanlar, iyi mızraklar, iyi komutanlar, iyi dil uzmanları, iyi din uzmanları pırlanta gibi yetiştiriyorsun. Evlilik için fazla söz hakkı yok. Kadın istiyorsan harem orada. Kadın bol. Evleneceksen benim komşu devletin kraliçesinde, menfaatimin olduğu kızla evleneceksin. Ona resmi nikah, ötekine bahar gelmiş, hoş gelmiş. Zaman değişiyor. Tarih değişiyor. Kültür değişiyor. İnsanlar değişiyor. İcatlar, teknik, buluşlar, hastalıklar, kitle halinde ölümler, savaşlar, kitle halinde kayıplar, kitle halinde zaferler, altınlar, gümüşler, kaybedilen topraklar, kazanılan topraklar, kazanılan adalar, elden çıkan adalar, savaş teknolojileri, at arabaları, süvari birlikleri, sonra topçu birlikleri, sonra füzeler, sonra kıtalar arası füzeler, sonra uydular, uydudan yönetilen savaşlar, sonra cam kırmadan yapılan savaşlar. Bir hastalık sayıyorsun, bir yayıyorsun, bir mikrop, bir biyolojik savaş. Evlerin camları hiç kırılmıyor, bardaklar hiç kırılmıyor, masalara hiçbir şey olmuyor. Milyonlarca insan ölüyor. Bir gün bakıyorsun ki ülke elden gitmiş, padişahsın.
Yaverin geliyor. Haşmet Meab, değerli padişahım. Tekne seni bekliyor. Yavaş yavaş çanak çömlek tencereyi topla. Valizini topla. Bavulu topla. Ne varsa yanına al. Sevdiğin bir kadıncağız varsa onu al. Çocukları al. Anandan babandan kalma bir iki pırlanta eski eser varsa onları al. Açık denizde gemi seni bekliyor. Yavaşça gemiye çıkacağız. Öyle yavaşça vatanının, milletinin dağlarına, taşlarına, çam ağaçlarına, zeytin ağaçlarına, öyle limanlarına, kıvrımlarına, nehirlerine, göllerine, öyle bulutlarına bakacaksın. Öyle. O deniz nasıl kıvrışımlı, nasıl dalgalı. Faş fiş foş, faş fiş foş. Kürekli gemiler, motorlu gemiler, nükleer enerjiyle çalışan gemiler. Ve artık atalarının doğduğu topraklardan yavaş yavaş ayrılacaksın. Güvertede öyle bakacaksın. Her saniye ana karadan, ana vatandan uzaklaşıp gideceksin. Devlet kuracaksın. Birileri diyecek ki sen ne kadar asil, ne kadar ileri görüşlü insansın. Sen bir doğanın, kozmik enerjilerin, sen evrenin bize hediyesisin. Sen ilahi bir güçsün. Sen bilinmeyenlerin temsilcisisin, bilinenlerin temsilcisisin. Senin devletin ne kadar asil, ne kadar güçlü, ne kadar yıkılmaz. Saldır komşulara diyeceksin, saldıracak. Hücum, bu topraklar yetmedi, o topraklar. Bu sömürü yetmedi, öteki sömürü. Bu adaletsizlik yetmedi, öteki adaletsizlik. Bu eşitsizlik yetmedi, öteki eşitsizlik. Hücum çarşıya kim tutar seni, hücum çarşıya kim tutar seni? Arkadaşların etrafında komutanlar, partiler, öteki devletlerin büyükelçileri, temsilciler, tüccarlar, paranın bankerleri, bankacılar, borsacılar, sanal paracılar, dijital paracılar, olmayan paracılar, çok olan paracılar. Ühü! Çaf çuf, çaf çuf, çaf çuf, çaf çuf. Lokomotif gibi seni raylara döşeyecekler. Sen gidiyorum diye sevineceksin. Ben lokomotifim. Dumana bak, kara dumana, kömür dumanına bak. Az sonra değişti, nükleer enerji geldi, duman da yok. Yürü, yürü, yürü. Kim tutar seni? Rayları birileri döşemiş. Sen üstünde bir kahraman gibi, bir tiyatro sanatçısı gibi. Elinde kılıç, en pahalı kostümler. Uhuh. Tünellere giriyorsun, tünellerden çıkıyorsun. Ülkeler bunlar.
Dünyada en zor işlerden bir tanesi çağları aşan lider, devlet adamı yetiştirmek. Siyaset adamı kadar hızlı ve güzel yetişen, politikacı gibi hızlı ve güzel yetişen insanlar fışkırıyor topraktan. Bütün dünyada politikacı dolu, bütün dünyada insan aklının olmayacağı kadar siyasetçi dolu. Ama devlet adamı dünyada şu an benim beğendiğim iki tane var. Daha önce söylemiştim. Biri Putin, biri Çin Devlet Başkanı Xi. Benim için iki tane şu an geçerli devlet adamı var. Nedim Yaşar Gürsoy olarak. Şair. Ötekilerini ben birinci kaliteye koymuyorum. Yani huzurlu söyleyeyim. Şimdi Ukrayna dersleri, Rusya Savaşı bende epey not yaptı yani. Not alarak ilerliyorum. Şimdi bugün aldığım taze notları paylaşmak istiyorum. Diğerlerini zaten paylaşarak ilerliyorum. Tekrar yazacağım, kitapta çıkaracağım. Ama şimdi bugün şu güzel temiz günde şöyle içimden gelerek bir konuşma yapayım dedim. Her şeye inanma. Milliyetçi coşkularla Ukrayna'yı inandırdılar her şeye. Pek çok çöp bilgi, pek çok yanlış bilgi, pek çok köksüz bilgi, tartışmaya kapalı bilgi. Her şeye inanma. Lider ve kadrosu her şeye inandı. İnandı. İnandığını söyledi. Çünkü devlet adamı geleneği yok Zelenski'nin. Onun için kulağına söylenene de inandı. Rapor olarak masanın üstüne gelene de inandı. Televizyon, radyo çekimlerinde, gazete, dergilerde, kitaplarda olanlara da inandı. Yabancı kaynaklı bilgilere de inandı. Her şeye inandı. Birincisi her şeye inanma. Her şeyi kendi süzgecinden geçir. Bir. İki, hiç kimseye güvenme. İki, hiç kimseye güvenme. Güvenme. Genelkurmay Başkanı atıyorsun. Meclis Başkanı seçimine geliyor. Ordu komutanın var. Gazetenin patronlarıyla konuşuyorsun. Televizyonun sahiplerine konuşuyorsun. Bankacılar geliyor. Oh oh oh, birinci kalite. Sigortacılar öyle, borsacılar öyle, sanal borsacılar, sanal kıyamet paraları öyle.
Onlarla, hep onlarla seni coşkuya verecekler. Sen ne kadar değerlisin, ne kadar asilsin, ne kadar mükemmelsin. Sen bize çağımızın, bize evrenin hediyesisin verecekler yağı, yağcılığı. Seni havaya sokacaklar. Sen diyeceksin bende de zaten kozmik enerjiler var. Bende de görünmeyen enerjiler var. Oh, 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 oh. Ben de boşuna devlet başkanı olmadım. Öyle ama o büyük bir platform, büyük bir tezgah o. Böyle. Böyle. Senden öncekilerine binlerce defa denenmiş bir ortam. 100 sene önce, 200 sene önce, 1000 sene önce. Hatta geriye gidersen Sümerlere, Hititlere, Mısırlara, Likyalara, Frigyalılara, İyonlara, daha geriye gidersen Luvilere, daha onların on binlerce örneği var Hindistan'da, Çin tarihinde. Evet. Hiç bilinmeyenlerle doludur Hindistan. Bize buradan verdiklerinle idare ediyoruz biz. Yunan, Avrupa ve Amerika. Bize verilenlerle, İsrail. Verilenlerle idare ediyoruz. Çin üzerine, Hindistan üzerine, Türkiye'de yeni yeni kitaplar çıkıyor daha. Hoş geldin kitapları. Çin'i 2024 yılında algılamaya başlıyoruz biz. Kültür olarak, sanat olarak, edebiyatçılar olarak. Çin-Türkiye ilişkileri Türk tarihi kadar eski. Bir at varsa ata bin diyorsak biz tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Bir keçiye sağmasını biliyorsak, yoğurt yapmayı, peynir yapmayı biliyorsak o kadar Çin tarihi bizde eski. Hindistan tarihi, Babürler o kadar eski bizde. Taç Mahal'ı bilmeyen insanlarla yola çıkıyoruz biz tarihini. Öf. Evet, 3. Bir gün dostunun, arkadaşının, düşmanın olacağını unutma. 3. 3. Bir gün arkanı bu var ya böyle yiyoruz içiyoruz. Oo, kimyon nerede kaldı? Karabiber nerede kaldı? Tuza da uzatır mısın? Acı biber var mı? Pul biber var mı? Böyle acaba eti de böyle şey yaptılar mı? Şöyle yanmadan gelseydi. Şöyle hafif sulu. Ekmeği de bastılar mı acaba ızgaraya sıcacık sıcacık? Yer içerken küt küt küt. Balığa bak, levreye bak. Oh, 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 bembeyaz tertemiz. Şöyle limonlu, sarımsaklı, şöyle maydanozlu bir sos ve taze ferah bir sos levreğin üstüne. Nasılsın sir? Hello, welcome. Şu hayata bak. Onlar 3 numara. Bir gün dostunun, arkadaşının düşman olacağını unutma. O hani tavuk bacağı yiyordun ya. Onları. Sana 4. Sana kar edeceksin diyenlerin kârı olma. Hani bir koyup üç alıyorduk. Hatırladınız mı bu lafı?
Kırım meselesi dediler. Dünya Kırım'ın yerini unuttu. Azak Denizi'ni, Karadeniz. Dünya unuttu çoktan. Şimdi başka savaşlar moda. Şimdi 2024'ün son ayı son savaşlar, 2025'in ilk ayı ilk savaşlar. Savaş teknolojisi, adam silah satacak. Orada yarı barış, öbür tarafta iş dünyası. Hücum, iki füze. Müslüman mahallesine bir tane domuz kafası, Hindu mahallesine bir tane inek kafası, arkadan silah satışı. Al yavrum, bu çakar olmaz. Bu böyle tek tüfek, arkadan çifte tüfek, üçlü tüfek, mitralyöz, arkadan otomatik, arkadan daha yarı otomatik, tam otomatik, sonra füzeler, sonra kıtalar arası füzeler. Buyur kardeşim, Allah bereket versin. İç çarşıya bak. Öf, ting ting ting. Sen vergi öde. Eğitim hizmetlerinden eğitim bekle, sağlık hizmetlerinden sağlık bekle, emekli maaşına zam bekle. Çok beklersin. 4. Sana kar edeceksin diyenlerin karı olma. Oyunlara gelme. Bunu ben bizim arkadaşlarımıza, yeni nesile söylüyorum. Yani aşağı yukarı 20 yaş civarına söylüyorum bunları. Ötekiler kaşarlanmışlarla benim işim olmaz yani. Ukrayna'nın ölümünü bekleyen mirasçıları. Şimdi ortada bir cenaze var. Öldü, ölmek üzere. Bir yanı serum, bir yanı kan, bir yanı ilaç destekli yaşatılıyor. Ama borç gırtlağı açtı. Ne diyor şair? Alnımız dik yürüyoruz. Gırtlağa kadar bokun içindeyiz. Onun için dik yürüyecekler şimdi. Onurlu barış üzerine yazı yazacağım. Onu ayarlıyorum. Onu yayınlayayım artık. Ukrayna'nın ölümünü bekleyen mirasçıları. Evet, bunlar mirasçıları. Biz bu filmi tarih bilenler daha önce gördük yani. Osmanlı İmparatorluğu'nun bitişinde bunları Serv Anlaşması, sonra mücadelelerimizle Montreux, Lozan, sonra Mudanya, bu konferansta İzmir'in kurtuluşu, 9 Eylül, ya, ölüler, şehitler, gaziler, yaralılar, kaybolanlar, göçük altında kalanlar, insanlık tarihinin bilemediği, kendi tarihimizin bilemediği gizli kahramanlar. Biz acılarla geldik. Balkan Harpleri. 1 milyondan fazla insan öldü 100 kusur sene önce. Kitaplarda çok zor buluyoruz Balkan hezimeti. Balkan şehitleri, Balkan gazileri, Balkan mağlubiyeti, Balkan ölümleri, Rumeli ölümleri, Trakya ölümleri. Ya biz Korkunç, dev, o insanlık tarihinin o zamanki en büyük soykırımlarından birilerini yaşadık. Gününü bilmiyoruz. Gününü toplamasını, gününü yapmasını bilmiyoruz. Bol dizi var, bol dizi, bol, bol dizi, bol boş haber. Bol o ondan hamile kalmış, ondan doğurmuş, doğurduğunun ortasında tekrar doğurmuş, doğurmamış, o ondan çıkmamış, bundan çıkmış. Gülü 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 gülü. Ya bak işte bir ülke ve bir acı sonuç. Mirasçılar listesi. Yakışır mı onurlu, şerefli bir ülkeye? Asil insanlara. Ben Ukraynalıları çok severim. Ama bir yanlış ikinci yanlışı doğurdu. Bir yanlış ikinci yanlışı doğurdu. Devlet yönetiminde hata, affedersiniz ayağınıza bastım olmaz. İnsanlık hali şurada otobüste, dolmuşta, takside, durakta bir şeyler olabilir. Ya da ağzımızda bir misafirlikte bir laf kaçabilir. Veya bir misafirin bizde ağzından bir laf kaçabilir. Özür dileriz, affedersin der. Telefon konuşmalarında olur. İnternet yazışmalarında olur. Kusura bakma dersin, öfkeliydim o saniye, bilemedim. Psikolojik bir gerginlik vardı. Başka bir olaydan kırgındım, bu olaydan fatura çıkardım denebilir. Ama bu devlet yönetimi bu. Biz dev bir ülkeyiz. Türkler insanlık tarihi boyunca bağımsızlıklarına, özgürlüklerine dikkat etmiş bir ulus. At kullanırken de asildik. Attan önce yayan yürürken de asildik. Binlerce sene öncesinde. Irkçılık anlamında değil. Irkçılık dünyanın en büyük tuzaklarından bir tanesidir. İşte Naziler ırkçılık tuzağının sonucu. Asla başka insanı hor görmeyeceksin. Asla bir insandan üstün olduğunu iddia etmeyeceksin. Asla. Sana dini kitaplar, senin atalarının kitapları da söyleyebilir. Yanlışlarla da dolu da olabilir. İnsan insanla eşittir. Zenci, Kızılderili, Çinli, sarı, beyaz, renkli, çizgili, bencikli. İnsan, insanla eşittir. Eşitsizlik ve adaletsizlik ekonomide olur. Biri zengindir, biri fakirdir. Biz niye kızıyoruz? Fakirlerin zenginlere oy vermesine kızıyoruz. Yoksa biz fakirlere de kızgın değiliz, zenginlere de kızgın değiliz. Bir de zenginliğin artık dünyada yabancı para olarak 1 milyar dolarla sınırlanmasını istiyorum ben. Dünya zenginleri dediğin zaman 1 milyarın üstündeki mal varlığı devamlı olarak hazine bütçesine, devlet bütçesine aktarılmalı. Şınk otomatik olarak bilgisayarla. Kırmızı nokta. Bu kişinin mal varlığı 1 milyar doları geçmiştir. Devlete ait. Hemen bakanlığa ait geçecek. Hazineye ait. Hemen. Öyle bir sistemi savunuyorum ben.
Bir şeyler yapılır mı? Şu an bir şeyler yapılır. Akıllı, değerli insanlar şu an özellikle barış görüşmelerinde her iki tarafa da liderlik, önderlik yapılıp onurlu bir barış hazırlanabilir. Çünkü kapitalist, emperyalist sistem şimdi Putin'in dikkatini, Rusya'nın dikkatini Suriye'ye çekmek için Suriye'den bir hareket başladı. Anlaşılıyor ki Irak, İran, Türkiye'de de 2025, 2026, 2027, 2028, 2029 hani böyle bir şeyler hazırlanıyor gibi bir hava esmeye başladı. Biz her türlü havayı da oynarız yani. Roman havası, zeybek, karşılama, kaşık havası, halay, horon. Biz halk oyunları uzmanıyız. Evelallah. Altından kalkmayacağımız dünya üzerinde oyun yok. Vals'te, Çaça'da, Charleston'da. Yani Latin Amerika müzikleri de biz hepsini oynarız. Oynayamayanlar düşünsün. Biz çok zenginiz. Kültür olarak, birikim olarak, tarih olarak, coğrafya olarak. Biz görerek geldik, ölerek geldik. Şehitler, gaziler vererek geldik. Biz boş yerden gelmiyoruz, dolu yerden geliyoruz. Boş yerde olanlar belli oluyor. Ne derlerdi? Usta asker resmi geçitte belli olur. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi günler.